Herkese günaydın arkadaşlar. Yine bugün doğadayım böyle. Tek başıma yürüyüş yapıyorum. Gerçekten çok zor bir haftayı geride bırakmak üzereyiz. Acının, hüzünün, kederin, mutluluğun hepsini bir arada yaşadığımız bir hafta oldu. İnşallah bir daha böyle bir hafta yaşamayız ülke olarak. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Buradan e, Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. İnşallah bu videoyu bir şekilde görür, izler. Ülkemizde altı yüz tane milletvekili var. seksen bir tane ilimiz var. dokuz yüz yirmi iki tane bildiğim kadarıyla ilçemiz var. Buradaki bu milletvekilleriyle birlikte buradaki tüm belediye başkanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız bir aylık maaşlarını depremzedelere bağışta bulunsun. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bir çağrı yapsın. Tabii kendisi daha iyi bilir. Ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımız. Süper Lig kulüplerimiz en azından bir haftalık bir haftalık maç gelirlerini bu depremzedelere bağışta bulunsun. Neden böyle bir şey söylüyorum? Neden böyle bir düşünceye kapıldım? Şu an ulusal T V kanallarında on üç buçuk milyon insanın depremden etkilendiği söyleniyor. Yani on üç buçuk milyon insan şu an depremzede. Bu ne demek? Ülke nüfusunun beşte birine tekabül ediyor. Ülke nüfusunun beşte birine geliyor. Yani beş kişiden birisi şu an depremzede. E geriye kalan da dört kişi. Bunun ikisini işte çocuk, yaşlı, şu an çalışmayan, işi gücü olmayan böyle bireyler olarak düşündüğümüz zaman geriye iki kişi kalıyor. Yani bir depremzedeye iki kişi, iki kişi kalıyor. Tabii ki biz elimizden geleni yapıyoruz vatandaşlar olarak. Kızılay aracılığıyla, özellikle de AFAD aracılığıyla elimizden geldiği kadar maddi destekte bulunmaya çalışıyoruz. Ancak bu desteklerin yetmeyeceğini düşünüyorum. Buradaki insanlara daha fazla destek olması gerekiyor. Yani az değil, on tane şu an haritadan silindiği söyleniyor. Yine ulusal televizyonlarda çok büyük bir yıkım oldu. Çok büyük bir deprem. Buradaki insanların gerçekten çok ciddi yardıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendimce böyle bir düşünceye kapıldım ve buradan da bunu paylaşmak istiyorum. Yani çok değil, en azından bir aylık maaşlarını buradaki depremzedelere bağışlarsa milletvekillerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, yani oradaki insanlar için önemli bir destek olacağını düşünüyorum. Ülkem ve milletimin başı sağ olsun. Ülkeme ve milletime büyük geçmiş olsun. İnşallah Allah bir daha bu millete böyle bir acı, böyle bir yıkım yaşatmaz. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir daha böyle bir hafta geçirmeyiz. Yaşamayız.